Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, Outlast'ın yeni serisi olan Whistleblower'ı bugün başlamayı düşünüyorum. Bölüm birden. Ee, ne yapsam ki acaba bunu? Normal yapayım. Valla olağanüstü yaparsam oynayamayacağımı düşünüyorum. O derece. Bakalım neler olacak. Şu toplu oynamayı da çok seviyorum ha. İnşallah bu yıl gelecek diyecektim, açıldı. Heh, kör olduk yine, stabil. Evet, şu oyunda ilk defa düzgün bir adam görüyorum karşımda. Ne yapıyorsunuz lan bana?
Open those eyes. You don't have to wake up. You have to open your eyes. What's the matter?
Ne vuruyorsun lan oç?
Somebody hit you. Here.
Ağza bak.
Let me help.
Iy, yalandı lan.
Andy, you get anything else?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said pulled a ladder on the sunshine.
Bu bana bakarak gülüyor mu anlamadım lan. Hoşlandı benden.
You're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit.
Git hadi git.
Come on.
Ne oluyor lan? Çocuğun doğum anını gösteriyorlar. Allah bismillah. Adam ortamı yapmış. Vallahi güzel de olmuş ha.
Sakin ol oğlum. Aa ben. Bu kim lan? Efendim canım.
They've paged for you three times already. There's something urgent in the engine. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Trip mi atıyor oğlum bana? Ne bakıyorsun oğlum? Seni çekeceğim dur. Allah Allah. Kamera yok lan elimde. Aa kameram yokmuş şimdi. Aç şunu. Açılmıyor. İnşallah canım ya.
You're Waylon Park, aren't you? Why aren't you answering the page? I'll tell him.
Aa şu marka ünlü. Ney? Hellman. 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 Ee, bir Morin bir Hellman. Zaten başka bir marka kullandığı yok. Selamünaleyküm. Dudağını sevsinler senin. Aç şunu. Bunlar ne yapıyor lan? Mal ne anlatıyorsun? Boş kağıtta adam boş kağıdı anlatıyor.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Oğlum şu oyunda ilk defa insan görüyorum ya. Vallahi ölsem de gam yemem artık. Siktir.
Got Doctor Luskin out of his cell. Page him again.
Merhaba abi.
Park guy in here now. Tell him he's got fifteen seconds to keep his job.
Buraya geçiliyor mu? Yok. Otur şuraya. Otur.
Finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L. We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
I can call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mister Park here's gonna have us up and running before we even know it.
Adam yazılım mühendisi oğlum. Dağıl.
Right, Mister Park?
Bu arada Whistleblower'la ilgili de birkaç bilgim var tabii ki de. Oyuna bilgisiz başlamadım. Ama ne yapacağım hakkında en ufak fikrim yok.
While we have you, Mister Park?
O derece.
Uh, Steve? F M R I is
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I would consider more than a scientist's programming skill and considerable dedication to the
Yani e, şu an oynadığımız adam zaten Waylon Park mıdır? Öyle bir şey. Park işte yani çocuk parkı. Ne oluyor lan? Aa işte bu Eddie. Bu Eddie Gluskin. Ben güvendeyim değil mi? Tut kapıyı tut. Ay hoş lan!
Hey, calm yourself. This is a high security.
It's all right, Agent. Mister Park is just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish.
Gluskin işte o. O da oğlum o var ya sağlam adamken bunu var ya öcüye dönüştürüyorlar.
Mister Park, the head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. Five seconds.
Bunlar az piç değil yemin ediyorum.
Four. Three.
Bak o fanusa soktu.
Arterial spin labeling is back online.
Good.
Positioning imaging plane.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't, don't expect anything but honesty in my review of your reports.
Aha. Kameram yine mi yok?
You're done here, Mister Park. Thank you and goodbye.
Yazık lan adama.
On the floor, one foot in front of the other until you're back in your hole.
Bir sus mık. Nerede o?
Walk away, Waylon Park. Sick of you being here even when you were useful.
Ediye Reis. Öldü mü lan? Adamda yaralar oluştu lan. Oğlum siz var ya siz az değilsiniz yemin ediyorum sizin kadar şerefsizini görmedim. Adisini.
Exit the room, sir.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum şuna bir kafa atma yok mu lan? İyi akşamlar. Çok seksi duruyorsun. O Ediye ile daha doğrusu Ediye bizle az uğraşmayacak.
Somebody's been telling stories outside of class.
On the floor!
Ne yapıyorsunuz lan?
Hands where I can see 'em!
Puşt!
Mister Waylon Park, Consulting Contract eighty-two oh eight.
Ben size yardım ettim.
Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last worldwide commercial
O hediyeyi çağırırım, dördünüzü de ayağının altına alır, yemin ediyorum bak.
somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to be the world's leading supplier of biometric security.
Piç. Ona sahip olamayanlar var.
Stupid, Mister Park. More than stupid. In fact, that was crazy.
Aptalsın evet.
I'm afraid we might have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
Sen malsın hatta sen. Senin türünü de anlamış değilim.
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
That's what I heard, Mister Blair.
That is brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly. Oğlum o hediyeyi sizin üzerinize salmayan... Neyse salamayacağım için kendime küfür etmeyeyim şimdi. Hediye zaten şu Whistleblower da benim en favori adamımdır. Kendisini çok severim. Ha, biz sokmadık ya. Çoğu fanusa biz sokmadık. Bu mutasyon geçirecek. Daha sonra bize bulaşacak. Yani biz bir şey yapmıyoruz. Kavak bizim başımıza patlıyor. Yani her zaman böyledir. Hayret bir şey lan. Ayıp. It all it. Herhalde şimdi beni de fanusa sokacaklar. Öyle biliyorum. Ama ne yazık ki, ne yazık ki demeyeyim. Şans bu ki biz öcü olarak çıkmıyoruz. İnsan olarak çıkıyoruz yine. Hadi be sen de geliyorsan gel artık. Dedim geldi. Ne oluyor lan? Aa pardon, burası fanus değil.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kameram. Ne yaptı lan adama? Ne oluyor oğlum? Dur dur, oyun boka döndü. Ayrıca mesaj da bana geldi. Ne oluyor lan? Bu kim lan? Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Pişt. Bana bakma lan. Oğlum ben suçsuzum. Ben bir şey yapmadım. Adamın anasını belledi lan. Abisi ben bir şey yapmadım. Bu ne lan? Hoşt.
Ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım abi. Ne oldu lan? Oğlum Walrider bize niye dalaştı onu anlamadım. Walrider. Kardeşim burada insanlar duruyor. İnsan, ben insanım pardon. Solda hayvanlar duruyor. Sen bana dalaşıyorsun. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Sana nötr mötür diyorlar ama sen nötr değilsin. Sen resmen benim can düşmanısın. Buraya girmek pek hayırlı görünmüyor ama. Ne oluyor lan? Hoşt. Yine başladık action'lı sahnelere. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben çıkabilirim. Ben çıkayım. Abisi yapma. O, o da bir insan yani. Sonuçta bir canı var. O da yaşamak istiyordur belki. Sen bir çıksana şuradan gerizekalı. Bunlar normal insan lan. Abisi yazık, yapma ya. La şunu çekil şuradan çıksın. Gözünüzü seveyim, yapmayın şöyle şeyler. Kastı lan. Oyun kastı. Ha. Oyun çok pis kasıyor. Aa, bu bize sataşacak. Geçiyorum. Senin ananı avradını.
Trying to go. Come back here!
Oyundan o kadar da korkmaya aman şey e, ha, alıştım hemen hemen oyuna azıcık. En başlarda süper korkuyordum.
Bad idea. We get out of here through reception.
Sen var ya sen az piç değilsin sen.
Get here in time.
Aslı o canavarlar yerine bu ikisinden korkacaksın. Yemin ediyorum bunlar az ibne değil.
We don't even know the radio works.
Az ibne değil bunlar.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on. Murkoff has it under control. Yeah, I noticed. We need to get to that radio. Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shitty thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't. It's too late to worry about that. Just, just, um... Risque. You're not thinking straight. Let me make something clear. You try to be an outside help. You're holding yourself
Bunu nasıl itiyoruz lan? Senin ananı avradını. Sakin ol abi ya. Ben suçsuzum ben. Ben bir şey yapmadım, ben suçsuzum. Abisi ben. Ben sağlam, ben suçsuzum ya. Ya ben Walrider gülredi yine. Aa, ortalığın amına koymuş. Başıma bir şey gelmesin de. Ne oluyor lan? Hiç hoş sesler gelmiyor oradan. Hiç hoş sesler gelmiyor.
Ayakkabım ne ara çıkardınız lan?
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I was... I'm a patient like you. From a dead body. I gotta get
Korktum lan.
Open the door. Get out of here together.
Sen ne yaptın lan? Sen bence bir niyetini sokayım. Arkadaşlar videoyu burada bırakıyorum artık. Bir dahaki Whistleblower seri, ama serisi diyorum. <laughs> Bölümünde görüşmek üzere. Ee, destek olmak amaçlı beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, şu ana kadar hiç kimse yorum yapmamış. Videolarım hakkında yorum yaparsanız da sevinirim. Ona göre e, daha dikkatli olmaya çalışacağım çekerken videoları. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi bayramlar, iyi, iyi akşamlar.